Merhaba. Ee, öncelikle içinden geçmekte olduğumuz zorlu dönemde hepimize kolay gelsin diyerek başlamak istiyorum. Ve bu kolay gelmeyi de e, hakikaten nasıl kolaylaştırabiliriz kendimiz için yaşamakta olduklarımızı biraz bu bakış açısıyla sizlerle küçük egzersizler paylaşmak istiyorum. Biz somatik deneyimleme uygulayıcıları olarak sinir sistemi odaklı çalışıyoruz. Sinir sistemi demek esasında beden demek. Ne oluyor? Bütün yaşadığımız zorlu duygular, yaşadığımız zorlu durumlar, olaylar sinir sistemimizde büyük bir yük birikmesine sebep oluyor. Bugün bedenimize biraz yönelerek küçük küçük egzersizlerle tekrar edilebilir gündelik hayatımızda zorlandığımız anlarda tekrar edebileceğimiz egzersizlerle sinir sistemini birazcık rahatlatmak, çok aktif bir yerde takılı kaldıysa onu sakinleştirmek, bazen çok yorgun ve düşük bir yere, çökük bir yere düşebiliyoruz. Oraya düştüysek biraz canlandırabilmek için kendimizi, dolayısıyla bu iniş çıkışlar arasında da aynı kalp atışları gibi sinir sisteminin de bir iniş çıkışı var. Aktif hale çıkıyor, dinlenme haline iniyor. Bu salınımları da gözeterek çalışabilirsek küçük egzersizlerle kendimizi daha canlı, daha hayatı sürdürebilir, daha işlevsel kılabiliriz. Ee, niyet ve hedef bu küçük egzersizleri paylaşmanın arkasındaki bu. Umarım sizlerin de işinizi, hayatınızı kolaylaştırır. Çok teşekkürler.